Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına sokak kızı gelmiş. Turunculu turunculu. Kim? Fena değil bence sekiz yüze. Güzelmiş yani. Ama tek buymuş. Turunç tehlike. Portakal sırt süsü. Ne biçim portakalmış? Renginden dolayı mı portakal demişler buna? Güzel. Renk geçişi kaplama. Büyülü savaşçı. Kavgacı geyikle beraber. Yumruklu kazma. Renk geçişine bakmıştık zaten. Gökyüzü yılanı iki tarzı var. Kırmızılı ve altın beyaz diyelim. Kızıl yılan. Dişli çantayla beraber. Kırmızılı hali daha güzel bence bunun. Korkusuz dişler. Turkuaz taksi. Ya şimdi turkuaz taksi, bir önceki gelen ne taksiydi? Bir şey taksiydi. Kırmızı başlıklı gölge. Gölge kanatla beraber. Pompa. Tehlikeli dans. Yani dans tehlikeli olunca sekiz yüz papel oluyor demek ki. Telifli olunca beş yüz oluyor. Tehlikeli olunca sekiz yüz oluyor. Ada konseyi. Kung fu hareketleri. Kodumu oturturun diyor. Saman adam korku yuvasıyla beraber hala mağazada ve ayçiçeği muhafızı da kuş eviyle birlikte hala mağazada mevcut. Alamamış, almak isteyen arkadaşlar için. Korkuluğumuz var, planör. Değişik. Dikiş izleri kaplama.
Yamalı kaplama. Tırpanımız var. Puf. Ve korkuluk demiştik. Bugünkü mağaza bu şekilde. Yani işe yarar ne var diyeceksiniz. Yani büyülü savaşçı alınabilir. Kızıl yılan alınabilir. Bence ama bu sokak kızı da alınabilir. sekiz yüz olduğu için, o da sekiz yüz papel olduğu için. Bence buna tarz da gelebilir. Bugünkü mağaza bu şekilde. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı, kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.